Hangi sazın teli tanınır her kulakta? Kör olmak mı daha zordur, aşık olmak mı? Kim o da bu hafta? Aşık Veysel Şatıroğlu. Aşık Veysel Şatıroğlu 1894'te Sivas'ın Şarkışlası'nda Sivrialan köyünde doğdu. Hamile annesi Gülizar Ana süt sağmaya meraya gidip kucağında bir çaputa sarılı geçmişin ve geleceğin büyük ozanı Veysel ile geri döndü. Hayat zor başladı, zor devam etti. Çiçek hastalığından iki kardeşi ölmüştü Veysel'in. Aynı bela onu da bulacak ve büyük ozan başına geleni şöyle anlatacaktı. Çiçeğe yatmadan evvel anam güzel bir entari dikmişti. Onu giyerek beni çok seven Muhsine kadına göstermeye gitmiştim. Beni sevdi. O gün çamurlu bir gündü. Eve dönerken ayağım kayarak düştüm. Bir daha kalkamadım. Çiçeğe yakalanmıştım. Çiçek zorlu geldi. Sol gözümde çiçek beyi çıktı. Sağ gözüme de solun zorundan olacak perde indi. O gün bugündür dünya başıma zindan. Sağ gözü az da olsa görüyordu. Bir ümit, tek gözünü iyileştirecek doktor dahi bulunmuştu. Bu haberle sevinen babası Karaca lakaplı Ahmet, bir gün Veysel süt sağarken diğer gözünü de kaza ile kör edince dünya hepten karardı onun için. Bu karanlık yalnızlığa gönlü el vermeyen babası Veysel'i saz ile tanıştırdı. Babasının arkadaşı Aşık Ala yani Ali Ağa ise onu büyük ozanlarla, Pir Sultan Abdal'la, Karacaoğlan'la tanıştırdı. Başlarda üç telli kırık sazıyla geçinemeyen, diğerlerini geriden izleyen Veysel, babasının gayretlerinden çok çektiği ve çekeceği acılarla yürüyordu ozanlığa. Akranları seferberlikte cepheye giderken zaten yalnız olan Veysel hepten bir başına kalıyordu. Yalnızlığını ise ailesine değil doğaya haykırıyordu aşık. Sonraları şöyle diyecekti o günler için. Eve girerim, yüzüm asık. Anam babam halimi bilmez. Ben onlara derdimi dokunmasın diye açamam. Onlar benim kafa tuttuğumu zannederler. Bense derdimi dökmekten çekinirim. Seferberlik bitmek üzereydi artık. Bu kez evlenme vakti gelmişti aşığın. Ana ve babası kendi ölümlerinden korkuyor, yalnız kalmasını istiyorlardı. Bu yüzden Esma adında bir kız ile evlendirdiler çocuklarını. Veysel için belki iyiye gidecekti her şey ama olmadı. Esma'dan iki çocuğu oluyor fakat bunlardan biri daha 10 günlükken ölüyordu. Ailesini kaybetmesi de çok sürmedi. 1921'de annesini, ondan 1,5 yıl sonra ise babasını kaybediyordu. Derdine bir dert de kendisinden kaçan eşi Esma kattı. Güzelliğin on para etmez, şu bendeki aşk olması dedi ardından ve kızıyla baş başa kaldı Veysel. Yazık ki kızı da çok yaşamadı. Benim sadık yarim kara topraktır dedi, toprağına sarıldı aşık. Köyünde ilk meyveyi yetiştirdi gözü görmeden. Köylü, aşık gerçekten körmüş. Burada meyve bitseydi önce dedelerimiz ekerdi derken o ileride türlü meyvelerin arasında gezeceği bahçesinde çıkmadı toprağın içinden. Ancak toprağa ektikleriyle değil, Toprağa verdikleriyle kavruluyordu aşık. Anası, babası, çocukları. Sivas'ın dağı dert, taşı kederdi onun için. Dostu İbrahim ile sırt sırta verip gitmeye karar verdi Adana'ya. Fakat başka bir seveni Deli Süleyman ahlar vahlar içinde engel oldu gitmesine. Gidemedi, kaldı Sivas'ta. Bu karar aşığın kör talihini değiştirecekti. Yol arkadaşı olacak eşi Gülizar ile ve o dönemin Sivas'ta öğretmenlik yapan Ahmet Kutsi Tecer ile tanışacak ve onun düzenlediği Halk Şairleri Bayramı'nda duyuracaktı adını. Tarihler 1933'ü gösterdiğinde Cumhuriyet'in 10. yılı, Veysel'in ise yola düşme vaktiydi. Yazdığı Cumhuriyet Destanı'nı Mustafa Kemal'e okumak için Ahmet Kutsi'nin de yönlendirmeleriyle yol arkadaşı İbrahim ile Ankara yollarına düştü ve 3 ay yürüdü aşık. Ankara'ya vardığında uzun bir müddet arabacı Hasan Efendi'nin evinde kaldı. Derdini de ona açtı. Bizim bir destanımız var. Bunu Gazi Mustafa Kemal'e duyurmak istiyoruz. Nasıl ederiz? Ne yaparız? Hasan Efendi bildiği bir milletvekilinin ismini verdi. Ona gitti aşık. Vekil önce terslese de ısrar etti Veysel. Destanımızı Mustafa Kemal'e okuyacağız dedi. Milletvekilinden yarın gelin, Hakimiyeti Milliye gazetesiyle konuşacağım cevabını aldı. Destanı gazetelerde basılacak ve belki de Mustafa Kemal'in ilgisini çekecekti. Fakat ertesi gün milletvekili tarafından terslendi. Terslendi ama yılmadı. O halde matbaaya biz gidelim dedi. Sazıyla okuyacaktı destanını matbaada. Ancak telleri eskiydi. Tel lazımdı. Karaoğlan çarşısına gitti dostu İbrahim'le. Gözü görmez, çarıklı bir köylüydü Veysel. Polis almadı içeriye çarşıdan onu. Arkadaşı İbrahim girip telleri aldı ve çıktı. Sonunda matbaayı da buldular. Müdür dinledi Veysel'in destanını. Sabahına da gazetede yayınlandı destan. Takip eden günlerde de yayınlanmaya devam etti. Çarşıya sokulmayan o görmez çarıklı artık polislerden, esnaftan büyük hürmet görüyordu. Biri kendini tanımasa diğeri onun Aşık Veysel olduğunu söylüyordu tanımayanı. Onun ise beklediği tek bir haber vardı. Ancak aşık beklediği haberi bir türlü alamadı. Mustafa Kemal'den ses gelmedi. Aşık Veysel sonunda kapıdan kapıya dolaştırılarak valiliğin cebine koyduğu yol parasıyla köyüne geri döndü. İlerleyen zaman içinde İstanbul'da da yoldaşı İbrahim ile şansını denedi Atatürk'e duyurmak için sesini. Bu defa başardı da. Radyodan duydu sesini Reisi Cumhur. Çağırttı yanına. Ancak sonradan öğrendi bu durumu Veysel ve yine bir araya gelemedi Mustafa Kemal'le. Sonraları eşi Gülizar bu durum için bir ataya iki askere gidemediğine yanardı dedi. Sonrasında Anadolu'yu dolaştı. Birçok köy enstitüsünde saz öğretti, sanatçılar tanıdı. Özellikle 70'lerde birçok eserinin ünlü müzisyenlerce seslendirilmesiyle de iyiden iyiye tanındı. Büyük Ozan'ın acılarla, zorluklarla ancak bir o kadar da dirayetle, sevgiyle dolu yaşamı yine doğduğu Sivas'ta sona erdi. Ancak ne sazı sustu ne sesi. Her yaştan kulak bildi hem sözünü hem sesini.